Pes Kuzi kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Arkadaşlar bir önceki maçta yenişemedik, berabere kaldık. Biliyorsunuz ben kuzenimin takımıyla oynuyorum. Kuzenim de benim takımla oynuyor. Bakalım bu maç ne olacak? Bir rövanş almak istedi kuzenim.
Evet.
Dedi ki seni yenmem lazım.
Geçen maç bir baktık. Son dakikada ben attım bala şansa. Zorla kornerde önümde kaldı hatırlıyorsanız.
Evet arkadaşlar, ben de balık bir gol atmıştım zaten.
<laughs> Evet, biraz balık bir maç oldu o.
İstediğimiz gibi bir maç olmadı yani.
Aynen.
Olmadı. Hakkı kuzenimindi ama olmadı. Ve ben de bugün ona dedim ki arkadaşım açık oynayacağım. Yeniyorsan bugün izleyenler için beni ezgeç arkadaşım.
Bayağı açık hem de.
on tane atıyorsan on tane at. Bugün sizler için yiyeceğim abi.
Harbiden bayağı açık oynuyorsun. Bakalım neler olacak arkadaşlar, o zaman maça geçelim.
Bugün sizler için yenileceğim arkadaşlar. Yeneceğim diyordum, artık yenemediğimi fark edince ben de sizler için yenileceğim diyorum.
Bu arada baktığımızda da kanalda senin galibiyetin yok. Belki ilki olacak bu.
Evet. Zaten olması da anormal olurdu gibi geldi.
Neden olmaz? Yani.
Dünya seksen ikincisi karşısında.
Evet, bize katılan tüm izleyenlere keyifli bir akşam diliyorum.
Ama öyle deme şimdi bak.
Ne diyeyim?
Arkadaşlar siz de size karşı da oynayacağım.
Çok güzel bir akşam.
Yani göreceksiniz ben aslında böyle çok mükemmel bir oyuncu değilim sonuçta.
Futbol için en ideal koşullar. Atmosfer gerçekten inanılmaz.
Arkadaşlar bana karşı da oynayacaksınız yani.
Tabii.
Ben e, zayıfı
Stat ışıklarının altında
Ve başlayalım.
oluyorum bu oyunun ama bakacağız.
şiir gibi bir tablo. Bölgede trafik biraz yoğun
Bol şans kuzim.
Sana da bol şans Kuzi.
olsa da taraftarlar sahaya ulaşmanın yolunu bir şekilde
Bu arada heyecanla başladık. <laughs> Bol şans bile demedik birbirimize.
Ama ben unutmadım kanka.
bulmuş. Ses
Ayıp
Sen
seviyesi
ediyorsun ya.
adamsın. Ben
gittikçe yükseliyor.
Ayıp ediyorsun yani.
ben senin gibi değilim. Ben biraz adamcıyım.
Bakacağız bakacağız kanka. Sıkıntı yok.
Beklentiler büyük, ses seviyesi yüksek.
Adamcıklığıma mı bakacaksın?
Vinicius Junior kritik müdahaleyi
Sen onu <laughs> başka bir adamla karıştırdın ama neyse.
<laughs> Peki hadi öyle olsun.
yapıyor. Güzel karşıladı ama değil mi?
O bombacı başkasıydı.
O zaman sana bir gol atarak maça başlamak istiyordum.
Ya arkadaşlar öyle ne goller atıyorlar ya.
Başaramadım.
İyi oynadı.
Benim kuzenim de atar bana. Zaten çok nefret ediyorum o gollerinden.
Tehlikeyi önlemeyi başardı.
Niye öyle diyorsun?
Hiçbir şey yapamıyorsun çünkü.
Net ve isabetli paslar.
Beckenbauer bayağı kandırdı. O zaman Guti güzel vurdu.
Son vuruş. Top boşta. Tekrar denedi.
Hayır.
Maalesef.
Güzel hareket yaptın öyle. Tebrik ederim seni.
Ama sokamadık kaleye. Önemli olan kaleye sokabilmekti o topu.
Bak bak şu hareketin güzelliğine bak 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 bak.
Ekstrem bir hareket değildi ama güzel çekti.
Hop. Çok güzel döndün abi, çok güzel.
O zaman bu hareketin adını ben de bilmiyorum.
Bunun ismi neydi? Bu hareketin bir ismi
Ve
Topa
vardı. Bilen var mı arkadaşlar bu hareketin adını?
karşılaşmanın ilk köşe vuruşu.
Bunun bir ismi vardı.
Sombrero değil değil mi bu?
Ne?
Sombrero değil değil mi?
Bismillah. Ne dedi arkadaş?
Sağ kanada oynadı.
Türkçe konuş.
Ani bir kontratak şansı.
Sombrero şey var Neymar'ın yaptığı böyle topa dönüyor böyle topla.
Çok yerinde bir müdahale oldu.
Pek sanmıyorum, o değil. Ben bunun ismini başka bir şey duymuştum açıkçası ama unuttum.
Pedri.
Rabona da.
Rabona hiç değil abi ya.
İyi vurdu.
Arkadaşlar ne bu hareketin adı? Yazın o zaman siz.
Boşa çıkan topu almak için mücadele başladı.
<laughs> Arkadaşlar yorumlara bekliyoruz. Bu hareketin adı neydi? Merakla bekliyoruz. Bizi aydınlatın.
O zaman kornerden düz atayım abi.
Kullanacakları
Hiç yormayayım
Bu arada taktik
ikinci korner bu.
kimseyi.
önerisi olan varsa taktik önerisi olan <laughs> maşallah bismillahirrahmanirrahim.
Of, çok kötü kullandım. <laughs> Bayağı kötü kullandım.
Bu nasıl bir...
Olmadı. Orta
Bu neydi abi?
Heyecan.
başarısız.
Heyecan abi.
Peki bu tacın adı neydi?
Bu tacın adı heyecan tacı.
<laughs>
Maçın yaklaşık üçte biri geride kaldı ama
Hoppa, çok
Nasıl ama?
henüz skor tabelasında bir değişiklik
çok kötü bir
İlla attıracağım sana yani.
göremedik.
Abi attırmazsam olmaz. Ayıptır yani.
Saka.
Ya ben bu dandik şeylerden kurtulamıyorum abi.
Rummenigge. Araya girdi. Güzel hamle.
Hangi dandik?
Paslarımda.
Bence bu yani pasta çıkmaya çalışırken oluyor.
Ve atakları şimdilik sona erdi.
Özellikle internet yavaş olan insanlar bunu çok yapıyor.
Güzel okudu.
Arkadaşlar şov yapıyor benim kuzenim yine.
Mükemmel oynadı. Güzel sıçradı.
Gördüğünüz gibi sizin için yapıyor bu şovu.
Çok kötü bir kafa.
Güzel
Sizin
Çok kötü bir kafa.
deneme ama yeterli olmadı.
için yapıyor. Denedi bir şeyler.
Ah be!
Denedik ama çok da estetik olmadı maalesef arkadaşlar.
Ne fırsat ama! Ne
Hiç gerek yok.
<laughs>
fırsat ama!
Buradan al sağa at. Koştur adamı.
Ama önemli olan biraz da estetik hareketlerle arkadaşları mutlu etmek değil
İlerleyecek bir yol buldu. Orta geldi.
Oha.
mi?
Nasıl ortaladı?
Önemli bir müdahale.
Bayağı güzel ortaladı. Ben diyorum abi o çok güzel ortalıyor diyorum.
Ferdi Kadıoğlu.
Ama dinletemiyorum kimseyi.
Değerli bir fırsat.
Ferdi'cim ne yapıyorsun canım?
Umut vadeden bir pozisyon.
Winnie, Winnie geliyor.
Severiz seni.
Geçmeyi başardı.
Arkadaşım bir şey yapamayan ya.
Winnie'nin bu arada gayet hızlıymış gerçekten.
Tekrar müdahale geldi.
Ben Winnie ile pek oynamadım.
Ya ben Vinicius Junior'ı gerçekten beğeniyorum.
Övgüye değer bir ön sezileri olduğunu bir kez daha görmüş olduk.
Normalde de açıkçası çok harika bir oyuncu zaten.
Ferdi Kadıoğlu.
Oyunda da iyi.
Vurduk maalesef.
Gerçekten oyunda da çok iyi.
Ya Ferdi'nin ben koşuş tarzını çok seviyorum biliyor musun? Böyle
Ama bir şey diyeyim mi sana? Ferdi Fener'den gitmeseydi Fenerbahçe şampiyondu.
Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak.
ya abi o olmasaydı bu olmasaydı. Buradaki spikerin dediği gibi ah o top geçseydi. Böyle olmaz bu işler.
Sence? Sen ne düşünüyorsun?
Ben katılmıyorum.
Fenerbahçe için güzel bir karşı atak
Bilmiyorum, ben
Bizim bağlantı
şansı.
çok beğeniyordum abi ya.
oyuncumuz olmadığını düşünüyorum. Ama önemli olan bence şu an Fenerbahçe değil benim galip gelmem.
Totti aradan gönderiyor.
Çünkü Fener artık benim canımı çok sıkıyor. Ali Koç başkan olacak, mutlu olacağız dedik.
Arkadaşlar çok şanssızız ya.
Pek olmadı
Yani bir İspanyol olsaydık, bir İngiliz olsaydık, bir Alman olsaydık abi ne güzel takımları var adamların ya.
Guti. Ferdi Kadıoğlu. Güzel bir müdahale.
Gerçekten ya. En azından izlerken zevk alıyorsun.
Ya düşünsenize ya.
Ekranlarının başına yeni geçen izleyicilere çok fazla bir şey kaçırmadıklarını söylesem yalan olmaz.
Yani Real Madrid'li bir taraftar olsaydınız ya. Düşünsene her sene Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu onu oynayacaksınız abi.
Oo.
Evet, top ne yazık ki koşu yolunu bulamadı.
Futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama eğer o pas geçseydi.
Bak eğer o top geçseydi diyor ya.
Guti, müdahale hiç gecikmedi.
Çok büyük bir hata daha.
Guti takım arkadaşlarından özür diliyor.
Artık bu hatayı değerlendirmem gerekiyor.
Evet, ne yapacağını çok belli etti.
Maalesef bunu değerlendiremedim.
Ya farkında mısın? Ben açık oynuyorum ve sen o kadar şey yapamıyorsun, üstüne baskı yapamıyorsun.
Evet.
Enteresan. Açık oynayınca bazen daha mı kapanıyor takımlar?
Vinicius Junior.
Ya birazcık daha aslında şimdi sen de çok hücum oynadığın için temkinli oynamak zorunda kalıyor karşı tarafta.
Can sıkıcı bir durum. Vinicius Junior.
Ve ilk yarı
Hadi.
Görünen o ki bu ilk
yenişemedik yine. Bu maçta da mı acaba
Yenişemedik.
devrenin son
Yenişemedik.
beraberlik geliyor?
pozisyonuydu.
Kadronun gücünden mi şut çekemedim ama yani çok ciddi gol de kaçırmadın sen de.
Açıkçası ilk devrede böyle bir oyun beklemiyorduk. Buradan çıkarılacak sayısız ders var.
Evet, evet kesinlikle. İkinci yarı ama artık bu iş değişecek arkadaşlar.
Anahtar isimlerin sahneye çıkabileceği fırsatlar gördük.
Bir tık ileri alarak hatta başlıyorum ikinci yarıya çünkü artık gol istiyoruz.
Fakat o beklenen gol bir türlü gelmedi. Geride kalan kırk beş dakika hakkında düşüncen nedir?
Metin'in kadrosunu boşuna almadık.
İlk yarıda hiçbir tehdit altında kalmadıklarını söylesek
Ve vurduk maalesef.
Guti!
Ayak güzel koydu oyuncu.
Her şeyini ortaya koyuyor
Evet.
Tebrik ederim oyuncunu.
gerçekten.
Gutim'le atıyordun yani.
Az kalsın Gutin'le o kaleye giriyorduk.
Gutim'le oynamayı sevdin mi?
Gutin baya güzel bu arada.
Evet, dördüncü köşe vuruşunu
Geçen maçta bunu konuşmuştuk hatırlıyorsam.
<laughs>
kullanacaklar.
Gutin'i çok övüyoruz. Umarım o da bizi seviyordur.
Arkadaşlar Arkadaşlar yalnız Guti'nin efsane bir golü vardır, bilir misiniz?
Mbappe güzel uzaklaştırdı.
Real'de böyle çok güzel bir topuk pasıyla harika bir pas vermişti. Arkadan gelen adama.
Ve müdahale geldi.
O golü hatırlayanlar var mı?
Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir.
Ben hatırlayamadım arkadaşlar. Siz hatırladıysanız yazın.
Bunu mutlaka izleyin arkadaşlar.
Şöyle topu alabilir miyiz?
Al canım senin olsun.
Alamadık.
Al al.
Neyse ki geri verdin.
Tekrar büyük şans.
Al ya, ayıp ediyorsun ya.
Belli ki risk alacak havada değil.
Kuzum ayıp ediyorsun ha. Ne dedik bugün?
Ayıp, ayıp benim işim.
Bugün izleyenler için yenileceğiz dedim.
Ve ileri oynadı. Mbappe kurtulmayı başardı.
Ama yenilmiyorsun. <laughs> Kandırdın mı seyircileri yoksa?
Güzel uzaklaştırdı.
Dostunu yenseydin bence seyirciler bayağı sinirlenirdi burada mı?
Vinicius Junior.
Yalan söyledim diye.
Arkadaşlar totem yaptım ben bugün.
Maçın hareketlenmesini beklemiyoruz desek yalan olur.
Kötü oynayacağım deyip oynadım.
Skor sıfır sıfır.
Gerçekten kötü oynadım yalnız.
Pedri. İyi okudu. Tam da bunu bekliyordu.
Teknik direktör sinirli.
Maç durursa artık oyuncu değiştireceğim.
Takım açıkça öngörülebilir bir oyun sergiliyor.
Guti'nden yoruldum artık. Gutin pek beklediğim gibi oynamıyor bu maç.
Rakiplerin arasından
Hayır.
Şöyle ver kafayı vur ve boş kaleye.
Hayır, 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 hayır.
ve gol!
Ben atamayınca ne yaptı bakın? Kaleciyi çıkardı ki sözünü
Ben çıkartmadım.
Enfes bir kafa golü.
tutsun.
Çok iyi.
Bence geçelim.
Evet, kafa toplarına koşarken kendini gizleyip hiç belli etmemeyi başarıyor.
Çok şık bir gol değildi arkadaşlar zaten. Şöyle bir Guti'sini çıkartalım, dinlensin. Guti yoruldu. Şöyle.
Senin takımdan hiç kimse yorulmamış ama oynayamıyorlar. Acaba.
Kolo Muani'yi deneyelim mi arkadaşlar bir de? Şöyle hatta Messi'sini de alıyorum.
Beni de bir göster arkadaşlar. Ben de ne yaptığımı göster. G F yaptım iki tane daha.
Şöyle bir bakalım neler yapmış.
Herkes o. İki tane açığı G F'leştirdim.
Bakalım. Vay, değişik.
Herkes ileride kalsın istiyorum.
Yani bu taktikle bana beş tane atabilirsin, beş tane de yiyebilirsin. Çok değişik bir taktik duruyor.
Değişik.
Hadi bakalım o zaman devam edelim.
Allah'ını seven rakip kaleye koysun diyoruz. Aha da biraz da ileri alıyoruz.
Ve farkı açmaya çalışacağım.
Değişiklik zamanı. Bu değişikliği bekliyorduk. Sonunda eşitlik bozuldu.
Yaptı yine yapacağını.
Sonunda bozuldu. Mutlu oldum değil mi ben yenilince?
En iyi yaptığı iş bu.
Ya bu taraftar da ben şey taraftar diyorum, bu spiker de ben gol yiyince çok mutlu oluyor ya.
Tam da böyle anların adamı.
Rummenigge fırsatı değerlendirmesi gerek.
Bence karşılıklı ben, ben de atarsam öyle diyecek.
Enfes bir müdahale.
Of, son anda. Hissettim. Gol geliyor diye hissettim yani.
Ben hissedemedim.
Hissedemedin mi?
Yok.
Tehlikeliydi bak. Bak burada verdin. Messi çekebilseydi o topu.
Önü kalabalıktı.
Yani önünü de açmayız.
Şimdi tabii ki bu adamla vurmayacağız topa. Burası kimin yeridir? Messi'nin yeri.
Messi güzel vurur.
Bulabilirsek Messi'ni. Nerede Messi ya? Bulduk. Messi'yi bulduk. Takıma yabancıyım da kusura bakma.
Olur olur. Ben de senin takıma yabancıyım ama bu galip gelmemiz gelmememiz için bir sebep mi? Değil. Of, çok güzel kullandım bu arada.
Evet, çok iyi. Böyle işte.
Nasıldı arkadaşlar korneri?
Önüne geçilmez.
Çok güzel avut attık.
Bence
Amansız bir görüntü
<laughs>
çok güzel döndürdün topu ama.
ortaya koyuyorlar.
Gitgide daha ilginç bir karşılaşma izleyeceğiz gibi görünüyor.
Ben mi döndürdüm?
Kendi kendine döndüyse iyi dönmüş.
Kötü vurduk arkadaşlar.
Kolo. Bu arada Kolo Muani'nin de çok şey ya, hızlı koşuyor.
Takımın yedek kulübesinde kullanabilecekleri seçenekler var. Tabii isterlerse.
Ama ben Messi ile gol atmak istiyorum.
Messi. İlerlemeye de Messi!
Messi. Yavaş bir vuruş Messi'den.
Kaleciden büyüleyici bir hamle.
Tabii <laughs> biraz da bomba şut özelliği olmamasından dolayı.
En azından birileri üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz. Orası kesin.
Francesco Totti'den kötü bir pas.
Güzel yakaladı. Ferdi Kadıoğlu.
Arkadaşlar bence artık yavaş yavaş sizler de oyuna dahil olun ki ben mağlubiyetten kurtulayım.
Yakalayabilir. Adams ön sezilerini devreye sokuyor.
Siz de biraz mağlup olun
Arkadaşlar sizi de yenmeyi beklerim.
Rummenigge sadece
arkadaşlar.
Yenmeye beklerim sizi arkadaşlar.
kaleci kaldı.
Güzel geldin ama
Nasıl? Lan!
Şu an için iki takım
yakalarım.
Ya.
tek farklı skorla birbirinden ayrılıyor.
Yakaladı vallahi.
Evet, skor bir sıfır.
Yakalarım, acımam.
Yakalayabilirse enfes kafayı vurdu.
Niye böyle kalecini çıkarttın, boş kaleye attırdın ikidir?
Top ağlarda.
Ben bıktım boş kaleye gol atmaktan arkadaşlar.
Neden? Söz verdik çünkü arkadaşlar.
İki gol farkla kendilerini iyice
Biraz gol yiyeceğiz diye.
Ama güzel denemeydi bu arada.
güvenceye alıyorlar.
Yani kötü bir deneme değildi.
İnanılmaz bir kafa golü. Çok güzel vurdu.
Sonuçta orada artık kimse yoktu Messi'nin önünde.
Kafa vuruşunun kaderini belirleyen şey genelde zıplamanın zamanıdır.
Teşekkür ederim Kuzim.
Rica ederim.
En ufak bir hatada işler zorlaşır
Sözünü tut böyle. Her zaman sözünü
<laughs> Sözümü
ama bu seferki
tut ki.
tutarım ben.
çok güzeldi. Gerçekten çok güzeldi.
Bu da ne demek oluyor? Arkadaşlar bu sefer açık oynamamamız gerekiyormuş.
Evet, fark iki oldu.
Eh, artık son noktayı koydular demek mümkün.
Arkadaşlar full ileri aldı bir de şu an Kuzi.
Bu
Acaba neden?
Yani full geriye alasım geldi.
saatten sonra rehavete düşeceklerini hiç sanmıyorum.
Deniyor.
Hayır, ben de denedim.
<laughs>
Sen atıyordun böyle ama.
Evet, yedek kulübesi de çok mutlu.
Bomba, bomba şut.
<laughs> Sen atıyordun ama.
Arkadaşlar kolay değildir bomba şut çekmek. Ya zor bir şey değil bomba şut zaten de. Senin bomba şutun hiç olmadı ya, alışık değilsin tabii.
Ama deneyim dedim ya. İlk olsun
Kullanacakları ikinci
Arkadaşlar
istedim ya.
korner bu.
bu arada gerçekten Kuzi'min iyi oyunculara ihtiyacı var yani. Çoğunuzun şu anki kadrosu herhalde bundan daha iyidir diye düşünüyorum. Yapacak bir şey yok. Fakirlik zor iş.
Evet arkadaşlar.
Bu arada sakın buna para yatırmayın arkadaşlar.
Son çare olarak topu uzaklaştırıyor.
Değmez yani bu kadar paraları harcamayın. Önemli olan keyif almak değil mi?
Ani bir kontratak şansı.
Yani biz yine de alıp açarız arada <laughs> yani. Şöyle artık Neymar'ım da bir gol atsın.
İlerlemenin yolunu buldu. Neymar.
Hak etti diyecektim.
Neymar!
Maalesef ki hak etmemiş demek. Siz de gol sandınız mı arkadaşlar?
Son beş dakika.
Ben sandım çünkü.
Söyleyecek söz bulamadım.
Eto kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı.
Gerçekten ben de şaşırdım. Ve Eto. Etom ya. Bayılıyorum bu adama.
Rummenigge.
Teşekkürler topu verdiğin için.
Zorlayıcı bir andı ama paçayı kurtardılar.
Şöyle Neymar'a. Neymar güzel indirdi.
Müdahale de çok güzeldi, getirdiği rahatlamada.
Messi. Neler yapıyorsun öyle Messi?
Çok iyi hamle.
Oyun süresine dört uzatma dakikası eklendi.
Ve,
Eto.
ve topu kaçırdım.
Rummenigge.
Ama kötü bir vuruş geldi.
Ama olmadı arkadaşlar.
Çok güzel bir vuruş.
Şöyle verelim.
Olmadı.
Rodri depara kalktı.
Yapacak bir şey yok. Bir sonraki maç galip geliriz.
Vuramadık.
Rice mücadeleden galip.
Bu maç da olmadı.
Maalesef.
Olmadı, olmadı,
Hakem saatini
Maalesef.
olmadı. Bir mağlubiyet daha.
kontrol etti ve düdüğünü çaldı.
Maalesef yine yendim arkadaşlar.
Harika bir performanstı.
Kendimi tebrik ediyorum.
Arkadaşlar,
Seni de tebrik
İki takım da
arkadaşlar neyi hatalı yapıyorum
ediyorum.
kazanmak için elinden geleni yaptı ama takımlardan biri
sizce? Bir fikri olan var mı? Bunu yorumlara bekliyorum.
Ama yine de hiç fena değildi bu maç.
diğerinden kesinlikle daha iyi bir oyun
Hiç
Ben yani
oynadı.
fena değil canım.
İzlediklerin hakkında aklındaki
ben yani zevk aldım arkadaşlar.
Ben net keyif aldım canım.
Yani birbirinin
düşünceler neler Müjdat?
Ya
Taktiksel
rövanşında yenmek beni
şimdi,
açıdan
mutlu etti.
şimdi olayın şakası bir yana geçelim.
bakarsak çok yerinde bir taktik benimsediler.
Yani mağlubiyetle alakalı tabii canımızı sıkıyor.
Bu derece ileride mücadele etmeleri karşı takımın pozisyon geliştirmekte zorlanmasına sebep oldu.
Galip gelmek istiyoruz ama e, şöyle düşünüyorum ben açıkçası.
Geride durup rakibin gelmesini beklemek, onların taktiklerini istediği gibi kullanmasına izin Verebiliyor.
Keyif almak için yani illaki galip gelmen gerekmiyor. Kiminle vakit geçirdiğin önemli.
Tabii
Ben
Bugün yaptıkları çok
ki.
seninle mesela oynuyorum.
disiplin gerektiren bir işti.
Şu anda çok keyif alıyorum. Yenilsem de seninle beraber yenilmekten mutluyum.
Üstesinden gelmeyi de gayet güzel başardılar.
Sana yenilmekten mutluyum.
Ben de aynı şekilde.
Ama başkasına
Yorumcu arkadaşım
Ya ben
yenilmeyeyim bu arada tabii.
Müjdat'a teşekkür edip izleyicilerimize veda etme vaktimiz de
sonuç olarak şu an yenilsem de Metin abimle oynadığım için çok
Evet.
geldi.
mutlu oluyorum.
Biz sonuç odaklı değiliz arkadaşlar.
Herkese iyi akşamlar dileriz. Sağlıcakla kalın.
Tamamen odaklıyız. <laughs> Olayın
Ben de teşekkür ederim.
Evet.
tamamına odaklıyız. Biz şu anda beraber eğleniyoruz.
Kesinlikle. Yani siz de bu eğlenceye ortak oluyorsunuz aynı zamanda.
Evet. Keyif alıyoruz. Birisi mağlup olacak tabii ki bu oyunda.
Aynen öyle.
O kişi de benim.
Bakın geç, geçen maç beraberlikle bitirip mutlu olabilirdik ama ne dedik?
<laughs>
<laughs> Berabere bitti. Bir sonraki maçta seni bekliyorum dedim Metin abime.
Bakalım. Bir sonraki maç ne olacak?
Kırmadı geldi.
Bunun için bir sonraki maça geçmemiz gerekiyor. Ama bunu yarına bırakıyoruz. Kendinize çok iyi bakın.
Evet arkadaşlar.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Teşekkür ederiz. Siz de yorumlarınızı yazın bu arada.
Evet mutlaka.
İstediğiniz bir şeyler varsa görmek istediğiniz merakla bekliyoruz.
Evet. Deneyebiliriz. Belki biz hatta bir sonraki maçı belki özgün maçta şey rüya takımlarından çıkıp özgün maça çevirebiliriz.
Kendinize iyi bakın. Neden olmasın arkadaşlar.
Bir de öyle deneriz.
Siz de siz de yorumlarınızı yazın. Bekliyoruz yorumlarınızı.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.